Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle pet takas edeceğiz. Petlerimi bilmeyenler için böyle petlerim var. Tavuklarım biraz fazla olabilir. Şöyle. Böyle petlerim var. Ana, 200 petim olmuş la. Neyse, pet takas dünyasına girelim. Gir artık. Gir, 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 gir. Girdik. Şimdi sadık dost takas etmek isteyen neyse, video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hiç kimse atmıyorsa ben atarım. ESO 8 TV. Sonra bu kabul etmedi. Bu da. Bu kabul etti. Merhaba. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kalp. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Şimdi biraz koyacaktım ama neyse. Hiç kimse yok mu? Arkadaşlar hani dans akımı var ya, onu yapacağım. Dans akımı değil de bir akım başlatacağım. Akım var da videosu çekilmiyor.
Teşvikler burada buralar oluyor.
Şöyle giriyorum.
Hı?
Şöyle giriyorum.
O bizim adamın kızı ama o Mehmet büyüttü.
Ya buga girdi.
O öbürkü yanında kalan adam büyüttü kızı.
Buga girdi.
Yani daha he.
Buga girdi. Tamam.
Ha bu kızın anasıyla evlenen adam büyüttü kızı.
Girdim, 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 girdim. Doydum, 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 doydum. Her gelene patladım.
Gir gir gir.
Öyle kızı ki öldürmüş ama bir tane sevdiği
Video oyna. Şimdi şu nerede? Dur bekleyin. Nerede o dans ya? Nerede o? Burada galiba, evet burada. Bunu yapacağım. Akım değil de video da değil. Böyle bir şey işte. Dans. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. YouTube'a yeni başladığım için kimse beni tanımıyor. Takas atmak isteyen var mı? Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Doydum, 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 doydum. Her gelene patladım. Bekleyin. Şimdi ben bunları nasıl bana istek atmalarını sağlayacağımı biliyorum. Yarış tavşanı. Düdük çalıyor ya benimki.
Okuldan yemek yiyemedik evde
Büyümüş de yemek düdük çalıyor.
O yüzden yedim.
Benimki çalıyor galiba.
Şimdi istemedim, ısrar diyor.
Evet.
Yemek yiyeceğim diyor da ne yiyecekse yiyeceğim.
Ama ben gerek yok zaten, yarın gelecek mi?
Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Yedi mi
Bunu nasıl zaten zaman var senin yüzünden.
Tabii çağırmaya gerek yok.
Şöyle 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 şöyle.
O da bize niye gitmedin derse deriz.
Yok dedim ben. Çünkü böyle gerek zaten.
Arkadaşlar, beni arkadaşlığa eklemek isteyenler için numaram 67 47 67
Gereksiz zaten dedim. Hani gerek yok, ev kalmış değil dedim ben zaten.
Yani.
47 71. Arkadaşlığa eklemek isteyenler için numaram 67 47 67 47 71. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. İstek atacak mısınız? Ya hiç kimse mi atmaz ya? Uf, çıkıyorum ben buradan.
Bir dahaki videoda siz de olmak istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve yorum ID'nizi yazın ki size arkadaşlığa ekleyebileyim. O yüzden adınızı ve kodunuzu yazın yorumlara. PKX'de de. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın.